Merhaba. Geçtiğimiz günlerde Afyon'da iki nur talebesi ve Yeni Asya gönüllüsünü ebediyet alemine uğurladık. Hüseyin Diker ve Nevzat Müftüoğlu. Haklarında Yeni Asya'da güzel yazılar çıktı. Bunlardan birini yine kendisi Afyonlu olan Muzaffer Karahisar kaleme aldı. Onun yazısından bazı bölümleri paylaşalım. Şöyle diyor, bir hafta içinde Afyonkarahisar'da iki nur talebesi Hüseyin Diker ve Nevzat Müftüoğlu'nun dünyaya veda edip ilahi rahmete kavuşmalarıyla üzüldük. Hayatın fani yüzünün ahiret alemlerine olan seferin muhasebesi buruk bir tefekküre vesile oldu. Hüzünlü ayrılığın içinde hayatlarına bakıp nuru, huzuru, huşuyu, teselliyi bulduk ve ferahladık. Küçük yaşlardan itibaren Kur'an'ın ulvi hakikatlerine gönül vermiş, iman davasına inanmış ve bu uğurda ömür tüketmiş bu iki mübarek insan son nefeslerine kadar dava adamı şuuruyla ve inancıyla yaşarken geride birçok güzel, tatlı, latif, nurlu hizmet hatıraları bırakıp ebedi aleme uçup gittiler. Kur'an davasına gönül vermiş, fedakarlıkla çalışmış, tebliğ etmiş, ihlasla yaşamış insanların rıza ilahi uğruna yaptıkları her hizmet, her hal başkalarına numune imtisal olmuş, onların samimiyet ve sadakati gönüllere dalga dalga yansımıştı. Hüseyin Diker, lise yıllarında Risale-i Nur'u tanımış, istikametli hayatını medreselerde geçirmiş ve hizmet etmiştir. Ankara Yüksek Teknik Öğretmen Okulu'nda öğrenciyken Tandoğan Otogarı'nda boş zamanlarda Yeni Asya'yı tanıtıp satmış. Öğrencilik hayatında ve öğretmenlik mesleğinde sürekli nurlu faaliyetlerin ve hizmetlerin içinde olmuş. Her zaman her yerde Yeni Asya yanında bulunur, okurdu. Neşriyat hizmetlerini çok severdi. Tavizsiz hizmet tarzı ve istikametli hayatı, vazifedeki hassasiyetiyle yerinde ve zamanında hakkaniyete uygun koyduğu keskin tavırlarıyla Afyon'un kutluları tabirine layık bir mizacıyla dikkat çekerdi. Nevzat Müftüoğlu ise çocukluk yıllarında Emirdağ'da Üstad Hazretlerinin elini öpmesi, duasını alması çocukluk yıllarının en güzel hatıraları. Bunlar birçok yer ve zamanda yayınlandı. Risale-i Nur davasını hayatının gayesi edinmiş. Okumak, anlatmak ve yaşamakla çok insanların Kur'an hakikatlerini tanımasına vesile olmuş gayretli bir insandı. Yıllarca evinin bir dairesini nur hizmetine tahsis etmiş, sohbetler yapmış, nurları okumuş, okutmuştu. Gençlik yıllarımızda Yeni Asya aksiyonu içerisinde bizlere yön vermiş, cesaretlendirmiş, gazetemize muhabirlik yapmamızı, haber, yazı, resim göndermemizi sağlamıştı.
Bediüzzaman Said Nursi ve Nurculuk hakkında Aydınlar Konuşuyor kitabı dizi olarak Yeni Asya'da yayınlanacaktı. Nevzat abinin verdiği görevle iki arkadaş o gece Afyon'un bütün caddelerini afişlerle donatmıştık. Uzun boylu arkadaşın omuzuna çıkarak en yüksek yerlere, direklere yapıştırdık. Polisler gelip karakola götürdüler. Afişleri kendileri sökmek için bize merdiveni sorunca nasıl yaptığımızı anlattık. O sert ve soğuk ortamda herkesi aldı bir gülme. Ve daha sonra Nevzat abi karakola gelerek afişlerin suç teşkil etmediğini izah edince beraber eve döndük. Diker için yazarlarımızdan Nejat Eren de şunları yazmış. En son bölgemizden ahiret yurduna gönderdiğimiz bir Hüseyin Diker vardı. Afyonkarahisar'dan ebediyete kanat çırpıp fani dostlarından geçici olarak ayrılıp ebedi dostlar yurduna uçtu. Ve bu arada Batman'dan da çok ehli hizmet Mehmet Uçar abinin ebedi aleme irtihalini de bahsetmiş ve bütün vefat etmişlerimize Rabbimiz merhamet etsin demiş. Ve Hüseyin Diker için şöyle devam etmiş. Hüseyin kardeşimiz tam bir dava adamıydı. Sarsılmaz bir Yeni Asya mensubuydu. Sakindi, müdakkikti, gayretliydi, samimi olan mübarek yüzündeki tebessümünü, kararlı ve nazik davranışlı karakterini tamamlayan özellikler. Risale-i Nur davasının ve Yeni Asya çizgisinin sarsılmaz bir takipçisi ve müdafiiydi. Hem ilinde hem bölgede Kutsi Nur hizmetleriyle tanınan çok mümtaz bir eğitimci şahsiyetti. Bu haliyle arkasında çok sağlam bir aile ve çok istikametli dava arkadaşlarına görevi devretti. Hizmet anlayışındaki sarsılmaz istikameti öne çıkan değerli bir vasfıydı. Kainatı yaratanla müşerref olmak, iman ve İslam nimetinin vesilesi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağının gölgesinde bulunabilmek. Bütün peygamberler, sahabeler, şehitler, kutuplar, asfiyalar, ulemalar ve geçmiş tüm ecdatla birlikte olup onlarla sohbet etme imkanı bulmak ve Cenab-ı Hakk'ın cennet gibi akla hayale gelmeyen, bu dünyada sadece örnekleri olan nimetlerle donanmış bir hayata mazhar olmak için ölüm hakikatiyle yüzleşmek, kaderin ve fıtratın bir hükmüdür. Bir yıl önce Hüseyin Diker'in o malum hastalıktan başarılı bir ameliyat geçirdiğini duymuştum. 10 Aralık 2024'te Uşak'ta yaptığımız Ege Bölge Meşveretinde canlı ve güzel fikirleriyle aramızdaydı, iyi ve dinç görünüyordu.
Avrupa dönüşünde Afyon'daki evinde 27 Ocak gecesi geçmiş olsun ziyaretine gittim. Teselli edici kısa bir sohbetimiz oldu ve va esefa. Tam bir hafta sonra 3 Şubat 2024 Cumartesi günü saat gece 23 sıralarında ruhunu Yaratan'a teslim etmiş. Haberi geldi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Hüseyin Diker kardeşimiz 57 senelik ömründe çocukluğundan ve gençliğinden beri Risale-i Nur davası ve inanç çizgisinden asla hiç ayrılmadan tereddütsüz, istikametli, değerli bir dava adamıydı. Kafasına takılan konularda istişare için arardı. 4 Şubat 2024 Pazar günü doğum yeri olan Afyonkarahisar'ın Şuhut ilçesi Ulu Camii'ndeki cenaze namazında İmam Efendi'nin güzel konuşması ve helallik almasından sonra asri mezarlığa defnedildi. Geride iki kız bir oğlu, iki damadı ve eşi kaldı. Hepsi elhamdülillah bu davanın içindeler. Bu kutsi davayı devam ettirecekler. Risale-i Nur davasında 40 yıla yakın tanışıklığımızda onun çocuk masumiyetindeki asil duruşunu, vakarlı tavırlarını, davaya, derslere ve cemaate olan bağlılığını çok takdir ettik, unutmadık ve unutmayacağız. Allah taksiratını affetsin, aile efradına ve dostlarına sabırlar versin, mekanı cennet olsun inşallah. Ne mutlu ki Hüseyin Diker kardeşimiz bu dünyada hoş sedalar, hatıralar, hizmetler, faaliyetler bırakarak Rabbine, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, davası uğruna bir ömür verdiği üstadına ve ecdadına kavuştu. Nöbeti geride kalanlara devretti. İnşallah ailesi ve dostları katkıda bulunduğu ve bir ömür verdiği kutsi davada onu yalnız bırakmayacaklar. Geçici ayrılık inşallah cennet bahçelerindeki güzel sohbetlerle devam edecek. Ruhun şad olsun, mekanın cennet olsun. Çok değerli Hüseyin kardeşim. Dünya durdukça sana dualar, Kur'anlar okunmaya devam edecek. Mezarın cennet bahçelerinden bir bahçe olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Biz de bu dualara amin diyerek Hüseyin Diker'e ve Nevzat Müftüoğlu'na tekrar Allah'tan rahmet niyaz ediyoruz. Ailelerine ve camiamıza da başsağlığı diliyoruz.